Mackolik'in yeni formatı Hurafe'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü hurafemiz atanın ve tutanın iyi olacak aga.
Abi benim en sevdiğim hurafelerden birisi. Bugün büyük ihtimalle sayılar da seni kurtarmayacak. Zorlayacağımı düşünüyorum.
Kapışalım, ne olacak ya? Yani bu bize özgü bir şey sanırım. Çünkü your holder and score should be good mate falan diye hiçbir şey duymadık şimdiye kadar. Ben internette de arattım. Bulamadım. O yüzden bu biraz sanki Türk hurafesi gibi zaten. O yüzden bizim sevmemiz belki de ondandır. Ben hemen başlayayım. Ligde bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana altmış yedi tane şampiyonumuz var. Bunlardan otuz dokuz tanesi, yüzde elli sekizi o sezonun en çok gol atan takım olarak bitirmiş. Yani yarı yarıyadan fazla ama işte dörtte üç değil mesela. En az gol yiyerek bitiren de otuz sekiz, o da yüzde elli yedi, yani hemen hemen aynı zaten. Ama bunun ikisini birden yapan, yani hem atanı hem tutanı iyi olan diyelim, bir nevi takım olarak bakıyoruz şu anda. Sadece altmış yedi şampiyon on altı tanesi, yani yüzde yirmi dört. Yani her dört şampiyondan sadece bir tanesinin aynı anda hem tutanı hem iyi olmuş herhalde ki en çok gol atıp en az gol yiyen takım olmuş. Gol dediğimizde, bunu da daha önce Gol nokta com'da eskiden yazısını da yazmıştım hatta. Galibiyete dört puan verilsin diye bir yazım var benim. Çünkü seksen yedi seksen sekize kadar iki puan veriliyor galibiyet başına. Sonra orada üç puana çıkınca gol ortalamaları bir anda uçuyor. Ben de gol seyretmeyi seviyorum. O yüzden dedim ki ya o zaman hani sıfır sıfıra bir puan verilen, gollü beraberliğe iki puan verilen, galibiyete dört puan verilen bir sisteme mi geçilse acaba diye bir şey vardı aklımda. O yüzden seksen yedi seksen sekiz önemli bir milat benim için Süper Lig'de. üç puanlı sisteme geçiliyor. Golden konuşuyoruz. O yüzden oradan sonrasına ayrıca bir daha bakıyorum hep. üç puanlı sistemden sonraki otuz sekiz şampiyonun yirmi beş tanesi en çok gol atan takım olmuş. Yani yüzde altmış altıya yükselmiş oran. Yani hakikaten gol atmak teşvik edilince şampiyonlarımıza daha çok gol atmaya başlamışlar. Ama daha çok gol yemeye de başlamışlar. Böyle çünkü oradaki oran da yüzde elli üçe gerilemiş bu sefer. otuz sekiz şampiyonun yirmi tanesi sezonun en az gol yiyen takımı olabilmiş. İkisini birden yapan yüzde yirmi altı olmuş bu sefer. O da birazcık yükselmiş yüzde yirmi dörtten. otuz sekiz şampiyon on tanesi, yani dörtte birinden birazcık fazlası sezonun en çok gol atan hem de en az gol yiyen takım olmuş. Sonrasında yine gol yeme tarafına bir kez daha dönmeye çalıştım. Orada da amacım şuydu. Bizim bir tane All Time Results dediğimiz bir dosyamız var. bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana oynanan bütün maçların skorları var. Devre skorları ve maç skorları. Oradan çok kolay bir şekilde maçını gol yemeden bitiren, yani kalesini gole kapatan takımlara bakabiliyoruz. Bir sezonun en çok gole kapama yapan takımlar yüzde kırk sekiz oranında şampiyon olan takımlardan çıkmış. Yani gene yarı yarıya gibi bir şeyimiz var. Gene öbürüne benzer bir durum. Daha çok maçta gol yemeyen takımlar her zaman şampiyonlar gene olmamış. Yani tutanın iyi olacak tarafında burada gene ufak bir virgülümüz var.
Peki abi lig tarihinde gol krallarının kaçı şampiyonlardan çıkmış? Mesela bu bize bence atanın iyi olur kısmını gösterebilir bence. Evet, bence orada oran yüksektir.
Çok haklısın. Çok haklısın. Ona da baktık. altmış yedi sezonda yetmiş bir tane gol kralı var. Çünkü bazı sezonlarda krallık paylaşılıyor malum. Aynı sayıda gol atan oyuncuların kral olduğu durumlar var bizde. Başka bir kriter sokup birinciyi seçmiyoruz çünkü. yirmi bir tanesinde altmış yedi sezonun gol kralı şampiyondan çıkmış. Yani oran yüzde otuz bir, yaklaşık üçte bir oranında bir gol kralı şampiyondan çıkar argümanımız var.
Ama peki üç puanlı sisteme geçildikten sonra yüzde otuz bir az gelebilir ama bence daha da artar yani oran çünkü.
Orada da gene artmış. Gene artmış orada da yüzde otuz dokuz olmuş. Bu da gene doğal olarak golcülerle alakalı. Yani gol atmak teşvik edildikçe tabii ki gol atan oyuncuların da buradaki artışlarını görüyoruz. Zaten eski sezonlarda bir tek işte o Tanju kırana kadar kırılamayan Metin Oktay'ın rekoru dışında çok çok yüksek değil. Tanju'dan sonra da uzunca bir süre aslında yirmili gollerde hep gidiyor. Şimdi yakın zamanda bizde ligde maç sayıları birazcık fazla oynadığı için önce pandemi, arkasından deprem felaketi nedeniyle işte tuhaf fikstürler oynadık.
Maç sayıları biraz yükseldiği için gol sayıları yükseldi. Ama bu sezondan itibaren tekrar on sekiz takımlı sisteme döndük. O yüzden otuz dört maçlı tekrar herhalde bu yirmi beş otuz arası, yani yirmi beş civarına tekrar geri dönecektir diye tahmin ediyorum. Şampiyonlardan nasıl çıkacak sorusundaysa şu anda lig biraz iki kutuplu bir lige döndü. Malum Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçiyor ve Galatasaray'ın çok üst düzey iki tane santrforu var. Fenerbahçe'nin de her ne kadar taraftar çok tutmasa da yine yirmi beş civarı atan bir tane santrforu var. O yüzden o sayılar orada o civarlarda dönmeye devam edecek gibi duruyor. Şimdi zaten birazdan oyuncuların detaylı verilerine bakmaya çalışacağız. Burada tabii bizi kısıtlayan şey Süper Lig'de Opta data toplamaya başladıktan sonra bazı şeylere bakabiliyor olmamız. Mesela penaltı hurafesinde de aynı sıkıntımız vardı. iki binden bu yana penaltı gollerini biliyoruz ama kaçan penaltıları bilmiyoruz. Çünkü data öyle toplanmamış. Şimdi iki bin on dört on beşten bu yana mesela şut datası var elimizde. O yüzden işte gole çevirme oranı olsun, X G olsun, bunları konuşabileceğiz birazdan. Süper Lig'de Opta döneminde, Opta erada forvetlerin gole çevirme oranlarıyla şampiyon takım forvetleri arasında bir korelasyon var mı diye bakacağız önce. Burada ufak bir giriş yapacağım. Benim zaten normalde sosyal medyada da kendi içeriklerimde de bolca kullandığım bir şey var. X G üzerinden anlattığım. Bir takım mesela işte öbüründen daha fazla X G toplamış. Nasıl kazanamamış? Çünkü işte atıyorum iki X G'yi otuz şutla toplamış. Yani çok şut çekmiş, iyi X G'yi de toplamış ama ortalamaya bakmak gerekiyor. Ortalamanın da adı aslında sıfır nokta on bir. Bunu ta bin dokuz yüz ellilerde bir tane İngiliz amca buluyor. Çok da dalga geçilmiş o adamla zamanında. Çünkü herif İngiltere'de böyle alt lig maçlarına madenci lambası takıp kafasına not tutarak maç seyreden bir adam tahta sıralarda. Ne yapıyor bu deli diye bakıyorlarmış ama futbolda istatistiğin babası diye bakılıyor bugün geriye dönüldüğünde. Adamın söylediği bir şey var. dokuz şutun biri gol oluyor diyor. Şimdi sıfır nokta on birlik bir oran var ve bu oranı ben birçok yerden doğrulayabiliyorum. Mesela nasıl? Çok büyük bir şut havuzu seçtim. iki yüz altmış sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz tane şut. Bunların yirmi dokuz bin sekiz yüz on üç tanesi gol olmuş. Orana bakıyorsun yüzde on bir. bir bölü dokuz. X G'ye bakıyorsun. X G zaten gole çok yakın olmalı teorik olarak. Yoksa zaten model yanlış demektir. Golün yirmi dokuz bin sekiz yüz on üç olduğu yerde X G yirmi dokuz bin iki yüz kırk bir çok yakın. Gene oran sıfır nokta on bir. E, şutların hepsini bölüyorsun, ediyorsun. Sürekli bir sıfır nokta on bir, işte dokuzda bir sürekli karşımıza çıkan bir şey. O yüzden gole çevirme oranı denilen şey hani hep konuşuluyor zaman zaman da bazı şeylerde bağlam oturmuyor ya. Özellikle herkes bilmek zorunda değil bunu. sıfır nokta on bir hepimiz için, senin, benim, Buğra'nın, Messi'nin, Ronaldo'nun, İbrahimovic'in, Icardi'nin, En-Nesyri'nin çektiği şutlar için sıfır çizgisi. Bunun altında mıyız, üstünde miyiz tarafı oyuncunun ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Bunu da zaten birazdan gene detaylı olarak da göreceğiz. O yüzden sıfır nokta on bir, yüzde on birlik gole çevirme oranı çok vasat bir ortalama. Onun altı kötü, üstü iyi. O yüzden şimdi buna göre değerlendiririz. on bir şampiyondan dört tanesinde on golü aşan oyunculara baktım. Bunlardan dört tanesinde üç oyuncu on golü aşmış. on bir şampiyondan dört tanesinde on golü ikişer oyuncu aşmış. Geri kalan üç tanesi de bir oyuncu on golü aşmış. Önümüzdeki tablolar, yani birazdan göreceğimiz görseller, grafikler, konuşacağımız şeyler hep bunun üzerinden. Son on bir sezonda şampiyon olan takımların on golü aşan oyuncuları. iki bin on beş on altı sezonunda Mario Gomez yirmi altı gol atmış. Yani zaten iki kişilik gol atmış bir nevi. Tek gol atanlardan. iki bin on yedi on sekizde Gomis zaten bu periyodun içindeki en yüksek gol yirmi dokuza ulaşıyor. Neredeyse üç kişilik gol atıyor. on gol üzerinden konuşuyorum şu anda. yirmi iki yirmi üç sezonunda Icardi gene yirmi iki gol atarak iki kişilik gol attığı için tek golde kalmaları, yani tek kişide kalmaları bu takımların çok da problem olmamış. Şampiyon takımların golcüleri diyebileceğimiz yirmi üç oyuncudan iki bin on dört on beş sezonunda on golle tamamlayan Wesley Sneijder gole çevirme oranı yüzde sekiz ile bitirmiş sezonu.
on gol atmasına rağmen yüzde sekiz ile atıyor olması kötü yani. Oranı şu anda çıkartamadım da. yüzde sekiz kötü yani yüzde on birin altında, ortalamanın altında bir şeyle ama gene de on gol atmayı başarmış. Bunun dışındaki bütün oyuncularımız yüzde on biri zaten geçmiş. yirmi üç isimden sekiz tanesi bunun iki katına diyelim. Hani iki katı iyi olmak lazım iyi olmak için ortalamanı dersek. yirmi üç isimden sekiz tanesi yüzde yirmi ikinin de üzerinde bitirmiş. Mario Gomez yüzde yirmi üç nokta altı. Mbaye Diagne'nin iki bin on sekiz on dokuzdaki yüzde otuzu çok ilginç. Yarım sezonda on gol atarken bunu yapıyor. Sadece Galatasaray kısmını aldı. Kasımpaşa tarafını almadım o sezonda. Icardi'nin yirmi iki yirmi üçteki yüzde yirmi yedisi bir sonraki sezon yüzde yirmi iki buçuğa düşüyor ama sorun değil. E, ama mesela geçen sezonki Osimhen yüzde on sekiz nokta sekiz yani yüzde on birin iki katı değil. Yani Osimhen zaten Icardi gibi, Mario Gomez gibi bitirici değil. Bunu hepimiz gözümüzle de görüyoruz. Bunu söylemek için sayılara ihtiyacımız yok. Ama sonuçta ne olursa olsun yirmi altı gol attığınız zaman kimse sizin kaçırdıklarınızı çok da hatırlamıyor. Onun dışında düşük bakıyorum. Kerem Aktürkoğlu mesela yirmi üç yirmi dörtte Icardi'ye on iki golle eşlik ederken yüzde on beşte kalmış. iki bin on altı on yedide bir, bir kez daha, birkaç kez daha çıkacak karşımıza. on üç gol atan Talisca yüzde on dört nokta altı ile aslında gole çevirmiş. Bu da şu demek yani aslında bu oyuncular çok fazla şut çekmişler. Çok gol atmışlar ama bir yandan da çok fazla denemişler. X G aşma oranlarına bakmak istiyorum bir de. Burada da mesela iki bin on dört on beş sezonunu on altı golle bitiriyor Burak Yılmaz ama penaltısız on beş golü var. X G'si on yedi nokta üç. Yani aslında beklenen gol modeline göre iki gol daha fazla atması gerekiyor. Bunu yapamamış. Ama penaltısız şut kalitesi sıfır nokta yirmi üç. Yani gole çevirmesi her ne kadar o sezon yirmi nokta sekiz olsa da X G üzerinden hesaplayacağımız penaltısız olanında sıfır nokta yirmi üçlük bir şey görüyoruz. Yani aslında Burak o sezon yüzde yirmi bir civarı bir gole çevirme oranına sahip olmasına rağmen X G ortalaması daimi. Şutlarını iyi seçmiş yani Burak aslında o sezon. İyi yerlerden, gol olma olasılığı yüksek yerlerden şutlarını seçmiş ama olmamış.
Tilki golcü diyebilir miyiz Burak'a?
Diyebiliriz, diyebiliriz. Yani Burak'ın en son dönüştüğü halini Tilki çok güzel uyuyor. İlk zamanlarına diyemem. Trabzonspor, Galatasaray, Fransa ve tekrar Galatasaray şeyinde e, bunu diyebiliyorum. Burada gene dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi mesela gene geçen sezonki Osimhen penaltısı şut kalitesi sıfır on beş. Aslında gole çevirmesi yüksek değil demiştik ama Osimhen de gene iyi seçmiş. sıfır on birde kalan Demba Ba'yı görüyorum bir tek on dokuz yirmi sezonunda. sıfır on birin altında da iki tane isim var. Bunlardan biri doğal olarak demin sözünü ettiğimiz Sneijder. Çünkü bayağı sıkmış. yüz yirmi beş tane şut çekmiş. Bunların hiçbiri penaltı değil. Doğal olarak buradan yedi nokta iki X G'ye toplayınca sıfır nokta sıfır altı gibi bir şut kalitesi çıkmış ortaya. Bir diğeri Talisca, demin de söylediğim gibi. Ancak buna rağmen altı penaltısız X G'den on üç gol atmış. Bu çok muazzam. Yani bu anormal bir şey. Belki bu sezon şu anda onu normalleştiriyor. <laughs> Çünkü yani ne olursa olsun bunun sıfıra bir şekilde geri dönmesi gerekiyor ya. Talisca da belki arada Çin'de ve Suudi Arabistan'da ne yaptı bilmiyoruz. Çünkü gözden ırak, gönülden ırak kaldı. Yani şu anki durum bu. Bir de demin de dediğim gibi Demba Ba sıfır on birde kalmış, üstüne çıkamamış. Penaltı şut kalitesi en iyi iki oyuncu demiştim. Bunların X G görsellerine de sahibiz. Burak Yılmaz ve Enzo Crivelli sıfır yirmi üçlük olan görsellerini görüyoruz. Bu görselden şunu anlamamız gerekiyor. Buradaki yuvarlakların büyüklüğü çekilen şutların X G büyüklüğünü gösteriyor. O yüzden yuvarlak ne kadar büyükse o pozisyon X G açısından o kadar net demek. Bu iki oyuncunun sıfır yirmi üçlük ortalamaya sahip olmalarının sebebi de küçük yuvarlakların az olması. Küçük yuvarlağı gole çevirdiğinizde size çok artı yazıyor. Çünkü sıfır nokta sıfır beş ise mesela ve gol atarsanız siz o bire döndüğü için sıfır nokta doksan beş artı cebe koyuyorsunuz. Ama sıfır nokta sıfır beşlerden böyle on tane çekip de kaçırırsanız o da size sıfır nokta beş eksi olarak yazıyor. O yüzden hani ne kadar yüksek yerlerden çekerseniz Doğal olarak hem bu ortalamanız yüksek oluyor hem de o içi dolu tombik iri yuvarlakları daha çok görüyoruz. Atanlar kısmına biraz ara verip, biraz değil artık kapatıp bu defteri, tutanlara dönecek olursak, kalecilerde gole kapama, kurtarış yüzdesi ve X G'ye göre baktık. Bu döneme denk gelen on bir şampiyondan dördünün kalecisi sezonun en çok gole kapatan kalecisi olmuş. Bunların üçü Muslera, biri Ersin. Ersin o sezon ünvanı Uğurcan'la paylaşmış. Uğurcan'la aynı sayıda gole kapama yapmışlar. Hiçbir şampiyon takım kalecisi sezonu maç başına en çok kurtarış yapan kaleci olarak tamamlamamış ki bu da normal. Çünkü küme düşme potasındaki ve muhtemelen düşmüş takımların kalecileri doğal olarak daha fazla şutla karşılaşıyor. Çünkü onlara daha fazla geliyorlar üstüne. O yüzden şampiyon takım kalecilerinde zaten böyle bir şey beklemiyordum. Hatta ortalamalar neredeyse yarı yarıya. Yani işte şampiyon takım kalecileri böyle bir buçuk iki civarlarında gezerken en çok kurtarış yapanların dördü geçtiği yerler görüyoruz. Maç başına dört kurtarış az gibi geliyor olabilir ama kalenize eğer yani zaten maç başı dört beş şut geliyorsa ve dört kurtarış yapıyorsunuz zaten bir gol yediniz demektir. O yüzden hani çok da aslında çok yüksek bir kurtarış yüzdesi de değil. Süper Lig'de bir maçta en fazla kurtarış rekoru yanlış hatırlamıyorsam İtancı'da hala. Çaykur Rizespor kalecisi on üç kurtarış yaptığı maç var yanlış hatırlamıyorsam. Hani oradan bakacak olursak da dört beş ortalama aslında iyi. Kurtarış yüzdesiyle baktım. Burada şampiyon senin sevdiğin argüman birazcık çıkıyor öne. Tutanın iyi olacak, evet. Çünkü on bir kalecinin her ne kadar dördü şampiyondan çıktıysa o sezonun en yüksek kurtarış yüzdesine sahip kaleciler de on birin dördü sadece şampiyonlardan. on beş on altı sezonunda Tolga, yirmi bir yirmi ikide Uğurcan, sonra da devam eden üç sezonluk şampiyonluk serisinin ilk iki sezonunda Muslera. Ancak burada şunu gördüm. Birinci olmadıkları zaman bile genelde ilk üçte oluyorlar. İki tane istisnası var bunun. Birazdan onları zaten yine datalarıyla söyleyeceğim. O yüzden evet burada ona geliyoruz. Burada bir de şu çıkıyor ortaya. Sezonun en yüksek kurtarış yüzdesine sahip kalecileri yüzde yetmiş beş seksen arasında. Yani kalesine gelen beş şutun, dört şutun birini mutlaka kurtaran kaleciler.
Ya zaten bu da büyük ihtimalle benim dediğime çıkıyor abi. Çünkü biz Muslera'da çok fazla şut karşılamasını değil, maç esnasında gelen az şutları tutmasını beklediğim için onu da bence başarıyla tamamlıyor.
Aynen, aynen. Yani bir tek burada Muslera'nın iki bin on yedi on sekiz sezonu kötü. yüzde yetmişin altına düşmüş. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Ersin'in yüzde altmış dördü bayağı kötü bir şampiyon takım kalecisi için ki o sezon Uğurcan yüzde yetmiş yedi ile sezonun en yüksek kurtarış yüzdesi yakalayan kalecisi olmuş. Ersin en az yirmi maça çıkan kalecileri süzmüştüm. En az yirmi maça çıkan kaleciler içinde sondan üçüncü falandı. O kadar kötü bir yüzde aslında bu. Ama onun dışında baktığımızda yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş altı, hatta Muslera işte yirmi üç yirmi dört sezonu yüzde yetmiş sekiz yapmış. Sezonu en yüksekle kapatanlara baktığımızda da gene Muslera'yı mesela Başakşehir'in şampiyon olduğu sezonda yüzde seksen bir ile görüyoruz. O yüzden Uğurcan'ın işi aslında zor diyorduk ama Uğurcan da burada gördüğümüz yerlerde hep yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş yedilerde gezdiği için Galatasaray kalesinde onu devam ettirme şansı var. Ee, dediğim gibi burada şampiyon kalecilere haksızlık etmek istemem kesinlikle. Çünkü Fabri yüzde yetmiş iki buçukla birinci olamazken o sezonu Johannes Hoff yüzde yetmiş altı ile birinci bitirmiş. Burada benim dikkatimi çeken şeylerden bir diğeri de sezonu en yüksek kurtarış yüzdesiyle bitiren kalecilerin Hoff istisnası haricinde genelde zaten o sezonlarda zirve kovalayan takımlardan. Nereden? Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir, Galatasaray, Trabzon bunlardan çıkmış. Bu da bu takımların en azından bu sezonlarda, bu sezonlar özelinde iyi kaleciler seçtiğini gösteriyor.
Ki abi sen programın başında demiştin ki bu sadece Türkiye'ye has bir şey gibi duruyor demiştin ama bence eğer öyle olsaydı Pep Guardiola Haaland'ı almazdı.
Gabriel Jesus'un yerine Haaland'ı almak tabii ki büyük bir upgrade ama oradan da mesela Julian Alvarez'i yediler. O da şu anda Atletico Madrid'de uçuyor. Üstelik bence Pep'in oyununda da muhteşem uyacak bir oyuncuydu ama bir şekilde orada ilk on bir oyuncusu olamayacağını hissedip oyuncu gitmek istedi. Tabii ki yani zirve kovalayan bir takımın böyle düzenli yirmi beş otuz atan bir santrfor araması, aramaması düşünülebilecek bir şey değil. Arsenal senelerdir zirve mücadelesi veriyor. Onlar da işte ancak umuyorlar ki bu sene belki Gyökeres orada bir şeyler yapacak da nihayet böyle yirmileri falan görecek birisi de onlar da biraz daha rahat gidecekler yukarıda. X G'lere geleceğim son olarak. Ben, ben varsam X G var biliyorsunuz. X G bir de aynı zamanda isabetli şut için bir ölçek daha veriyor. X G O T deniyor buna. Expected Games, Game of Thrones değil bu. Expected Goals on Target. Şut çekildiği anda kalecinin durduğu yer, savunmanın yaptığı baskı ve topun çerçeve içinde nereye gittiği üzerinden bir değer daha alıyor şut. O yüzden kaleciler için bunu değerlendirmek lazım. Çünkü benim out'a vurduğum top da X G'ye yazıyor ama kaleci orada sadece bakıyor topa. Onun orada bir işlevi yok. Kurtarış yapmasını beklemiyoruz. Zaman zaman out'a giden topları da kurtarıyorlar direğe yakın gidiyorsa. Ondan bahsetmiyorum. O yüzden X G üzerinden de bir ölçüm yapılıyor. Burada da iki tane şeye bakılıyor. Golcüde de aynı şekilde hem farka hem orana bakılıyor. Orada ikisine birden bakmak bence önemli. Başta ben hep farka bakıyordum. Herkes bana niye orana bakmıyorsun dedi. Bir süre sonra ona da ikna oldum. Çünkü şöyle, hacim arttıkça fark artıyor ama bazen oran daha farklı şeyler söyleyebiliyor bize. Bu gene on bir şampiyon kaleci içerisinde sezonu kalesinde isabetli şut gol beklentisinin üzerinde gol yiyerek bitiren iki tane kaleci var. Bunun ikisi de Beşiktaş kalecileri. Bir tanesi on altı on yedi Fabri, bir tanesi deminki şeyden doğal olarak iki bin yirmi yirmi bir Ersin. Ama mesela gol engelleme oranı bir yirmi sekiz olan bir Muslera var iki bin yirmi üç yirmi dörtte. bir otuz beş olan Uğurcan var. Bunlar gerçekten X G O T'nin çok altında gol yemiş kaleciler. Bu da önemli. Bu daha çok çizgi kaleciliğine bağlıyorum ben bunu. Çünkü sadece isabetli şut üzerinden kalecilerin kalecilik yeteneklerini ölçemeyiz. Çünkü karşınıza Muslera'yı gördüğünüz zaman bunun bunu çıkarmaması için çok köşeye vurmam lazım diyebilirsiniz. Bu sizi sürekli out'a atmaya yol açabilir. Atmanıza yol açabilir. Bu da tabii kalecinin caydırıcılığına geliyor. Çok iyi açı kapatıyordur vesaire vesaire. Bunları ölçmüyor ama kalede ise ellerini, ayaklarını, vücudunu kurtararak bir şut çıkaracaksa o zaman bu onun için güzel bir ölçek. Burada da şampiyondan çıkan bir tek Muslera var. Normalde hep başka kaleciler çıkmış ve burada gene bu kalecilerin alt sınıf takımlardan çıktıklarını görüyoruz. Alt sınıf takım demeyelim de hedefi daha küçük takımlardan çıktıklarını. Mesela ilk sezon on dört on beş sezonunda Karcem Arskas bir otuz yapmış, Muslera bir on dokuz yaparken. Sonra iki tane Serkan Kırıntılı görüyoruz. Arada Volkan Demirel var. bir kırk yapmış Serkan mesela. O sezon Tolga Zengin bir on beşte kalırken. Sonra altlarda gene Konyaspor'dan bir şey hiç görüyoruz. Burada da Konyaspor'un bir kaleci geleneği olduğu fikrine varabiliriz. Çünkü Serkan da Konya'daykendi. Yani on birin üçü Konyaspor'dan çıkmış. Bu da ilginç. Burada güzel bir bayrak teslimi var. Geçen sezon Muslera bir yirmi üç iken Uğurcan bir yirmi beşmiş. Orada eldivenler doğru bir şekilde yer değiştirmiş diyebiliriz. Benim verilerle ilgili söyleyeceğim bu. Şimdi seninle esas diğer konular konusunda şey yapabiliriz. İtişebiliriz biraz.
Ben dediğim gibi abi atanın ve tutanın iyi olacak çünkü sen de dedin Gyökeres'i aldı Arsenal diye. Yıllardır zirve mücadelesi veren bir takım ama ikinci oluyor sonuçta çünkü atan iyi değil.
Ya benim buna karşı çıkmamın sebebi bu oyunun on bir kişiyle oynanıyor olması ve başından beri hep şunu söyledik. Ne dedik mesela? Kalecilerin daha çok kurtarış yapmasını beklemiyoruz. Çünkü daha az şutla karşılaşıyorlar. Biraz daha kolaylaşıyor işler. Onu kastediyorum. Çünkü savunma oyuncularınız da daha kaliteli. Onlar rakip takım hücumcularına da daha az şans veriyorlar. Verdikleri şansların kaliteleri de düşüyor. Normalde ben takımların rakiplerinin çektirdikleri şutların ortalamalarına da bakarım hep. Mesela bu sıfır on bir dediğim ortalama Galatasaray Fenerbahçe'nin rakiplerinde sıfır nokta sıfır sekiz sıfır nokta sıfır dokuza düşüyor. O zaman zaten kaleciye daha az iş düşmeye başlıyor. Bu şu demek değil. Yani kimi koysan olur değil. Oraya bir de iyi kaleci koyduğun zaman zaten iyice garanti alıyorsun. E, Santrfor için de aynı şey geçerli. Icardi'nin muhteşem iş yaptığı o sezonda Kerem'le olan arasındaki asist bağlantısı mesela ligin en kuvvetli asist bağlantısıydı.
Ama Kerem'i şimdi Fenerbahçe'de görüyoruz abi. O bağlantıyı herhangi bir forvetle kuramayacak büyük ihtimalle. Bizim demek istediğimiz o.
En-Nesyri ile kurabilir. Fenerbahçe bir şey oynamaya başlarsa onu görebilirsek, yani bir oyunundan emin olmaya başlayabilirsek bir şekilde onu görebiliriz. Çünkü Kerem geldikten bu yana kaç dakika beraber sahada kaldı onu bilmiyorum. Dönüp bakmak lazım. Çünkü Tedesco şu anda biraz fazla deniyor. O biraz daha rayına oturabilirse, Tedesco'ya fırsat verilirse veya Tedesco kredi kazanabilirse diyeyim, onu göreceğiz. Forvetler için de aynı şey geçerli. Çünkü onların ceza sahası içindeki ve çevresindeki etkinliğini besleyebilecek kalitede arkadaşları var arkalarında. Bu çok büyük bir takım organizasyonu işi. Hatta on bir kişilik bile iş değil. Her ne kadar şampiyonlar için dar rotasyondan bahsediliyorsa da ona katılıyorum. on dört on beş oyuncunun aktif olarak işin içinde olduğu ama böyle yirmi beş yirmi altı kişilik takım kadrolarının arkada teknik ekibin, tesis çalışanlarına kadar, statlardaki insanlar, taraftarları şusuyla busuyla büyük bir organizasyon, büyük bir organizma aslında takımlar. Sadece bu ikiye indirgenmenin aradaki sekiz dokuz kişiye çok ciddi haksızlık olduğunu düşündüğüm için ben buna karşı çıkıyorum. Yoksa tabii ki başından beri konuştuk işte, yani Metin Oktay dedik, Tanju Çolak dedik. Bahsedemediğimiz bazı oyuncular var, adını alamadığımız. Şimdi onların önemlerini o dönemler için anmadan olmaz. Burada Fenerbahçe'nin şampiyonluğundan bahsedemiyoruz Opta döneminde örneğin kaleci performansında ama Volkan, Volkan Demirel karşımıza çıkıyor birden fazla kez. E şimdi belki Ederson çıkacak önümüzdeki sezon. E Uğurcan'dan bahsediyoruz. Icardi diyoruz. Burak Yılmaz diyoruz. İşte Mario Gomez diyoruz. Ya bu isimler zaten çok parıltılı isimler ve bu takımlara gelmelerinin sebebi de onlardan bu bekleneni bize vermeleri. Verdikleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. Ancak onların da aralarında bazı egzantrik isimler var. Mesela Cagney'e sorsak evet ya ben müthiş bir adam, ben kendi kendime atıyorum diyebilir ama geri kalanların çoğu zaten bu bir takım oyunu. Benim burada ne yaptığım çok önemi yok gibi tevazu gösteriyorlar zaten.
Abi o zaman ağzına sağlık. Biz seninle anlaşamayacağız gibi bugün.
Anlaşamamamız lazım zaten. Yani bu, bunu biz ikna etmek için yapmıyoruz. Bu hurafe programının formatı biraz böyle. Çünkü bunlar konuşulan şeyler. Aa dur bakalım ya gerçekten öyle miymiş diye insanlar baksınlar, sayıları görsünler. Belki ikna olurlar, belki bunları severim ben. Yani bir muhabbette böyle aradan sıkıştırırsın böyle. Oğlum öyle diyorsun da işte şampiyonların anca dörtte biri hem en çok gol atan hem en az gol yiyen takım olmuş diye sıkıştırıverirsin. Karşındaki de kalır. Böyle küçük küçük tüyolar, belki kopya kağıtları veriyoruz diyelim izleyicilerimize. Buna yetiyorsa yeter zaten. Ben tamam. Maçkolik'in yeni içeriği Hurafe'nin ikinci bölümünde geride bırakmış olduk. Bu ve benzeri içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada tabii ki yorumlarınızda burada tartışmamızı istediğiniz, futbolla ilgili çokça konuşulan sayılarla mümkünse tartışılabilecek konuları da gene yazarsınız. Bunları da gündemimize almaya çalışırız. Bizim ondan fazla konumuz var zaten halihazırda ama sizden geleceklere de açığız.